Musa Aleyhisselam sabaha kadar ibadet etti. Kimse benim kadar ibadet edememiştir dedi. Denizin kenarında gezerken kurbağa ne dedi? Çok beğendin herhalde dün geceki ibadetini ya Musa dedi. Vay senin kudretine kurban olduğum, seni konuşturan Allah'ın aşkına dedi. Ne diyorsun bana dedi. Ne diyorum sana dedi. 400 senedir sıralı zikirle meşgul oluyorum da onu söylemek istedim dedi. Ya dedi, eyvah dedi. Dedi ki sen ne tesbih yapıyorsun 400 senedir? Dedi ben bu tesbih yapıyorum. Ondan sonra ona bildirildi. Hadis-i şerifte de bize bildiriyor. Bu tesbihi günde bir kere yahut ayda bir defa veya senede bir defa. Senede bir defa yapamaz mısınız ya? Gidin yatın ya, boş mezarlar önden kazılana gidin yatın ya. Senede bir defa yapsa İsmail Aleyhisselam'ın zürriyetinden, yani Resulullah Efendimiz'in atalarından 1000 tane esir düşmüş köleyi azat etmiş, 1000 tane makbul hac yapmış sevabı yazar.